Türklük davasına, Türk dünyasına farklı alanlarda hizmet eden sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri, başkanları, değerli akademisyenler, 1991'de kaybettiğimiz canlarımızın yakınları, kıymetli hanımefendiler, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'yla Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilciliğinin beraber organize etmiş oldukları Altınköprü katliamının 30. yılının anma programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Hakikaten arkadaşlarımız sazla, sözle hem yüreğimizi dağladılar hem de bizleri mest ettiler. Bazen kelimelerin, cümlelerin kifayetsiz kaldığı yerde bir türkü, bir ağıt insanın ifade edemediği birçok duyguyu, birçok hissiyatı şüphesiz ifade ediyor. Kıymetli katılımcılar, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı olarak Türk dünyasının farklı coğrafyalarında, farklı zaman dilimlerinde zulme maruz kalmış, katliama maruz kalmış, sürgüne maruz kalmış. Fakat bu acıları bir şekilde bugüne, belki de bizim hakikaten güzel bir hasletimiz olan yaşadığımız acıları, sıkıntıları geleceğe bir intikam unsuru olarak taşımama hasletimizin getirmiş olduğu hassasiyetle uzun dönem unutmuş olduğumuz veya gereğince, layığınca anamadığımız bir takım anma programlarını son yıllarda hızlı bir şekilde yapmaya başladık. 1944 yılında İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesine yakın bir dönemde o zamanki Sovyet coğrafyasının belli bölgelerinde yaşayan Kırım Tatar Türkleri ve Ahıska Türkleri başta olmak üzere birçok millet sürgüne maruz bırakılmıştı. Bu acı sürgünün 75. yılında, yani 2019'da bizler Kırım Tatar sürgünü anma programı icra ettik ve bir sözlü tarih çalışması yaptık. Aynı zamanda 1944'te bu sürgüne maruz kalan büyüklerimiz de, ki yaşları çok fazla, onlarla bu sözlü tarih çalışmasını yaparken Kırım bölgesinde daha önce yaptığımız kültürel miras envanter çalışmasını da güncelledik. Yine 1944 yılının Kasım ayında, ki DATÜB temsilcimiz de burada, Ahıska sürgününün 75. yılını 2019 yılında yine programımızı icra ettik. Külliyede Cumhurbaşkanımızın katılımıyla ve sözlü tarih çalışması yaptık. 2019 yılı çok yakın bir tarihte, 1989'da Bulgaristan'dan zorla Türkiye'ye gönderilen, göç ettirilen 350-360 bin soydaşımızın göçünün 30. yılıydı. Buna ilişkin hem bir almanak çalışması, hem bir sözlü tarih çalışması, hem de Bursa ve Kocaeli'de anma programlarını icra ettik. Tabii Irak Türkmenlerinin hususen 20. yüzyıl Hem 1920'lerde, 50'lerde, 80'lerde, 90'larda çok farklı zaman dilimlerinde maalesef maruz kalmış oldukları katliamlar var, sürgünler var, acılar var. Bugün de 1991 yılının 28 Mart'ında Peşmerge ve Baas güçleri arasında sıkışıp kalan Altınköprü gibi şirin ve küçük bir ilçede huzur ve barış içerisinde yaşarken birden kendilerini acımasız bir zulmün ortasında bulan ve 100'den fazla şehit veren Altınköprü Irak Türkmenlerinin acısını paylaşmak, hatırlamak, yad etmek, ruhlarına fatihalar göndermek ama sadece yad etmek değil, yaşadığımız bu sıkıntıları yarın bir gün tekrar nasıl yaşamayız? Birazdan hocalarımızın anlatımıyla da bunu da hep beraber görmek için bu programı organize etmiş bulundayız. Irak'ta Türklerin, Türkmenlerin varlığı her ne kadar Selçuklu döneminde yoğun gelişler olsa da hocalarımız anlatacaktır, çok daha iyi bilirler. Ama bizim kısıtlı bilgimize bilebildiğimiz kadarıyla 7. yüzyıla kadar, yani İslam'ın ilk yayılmaya başladığı döneme kadar uzanıyor. Ve o günden bugüne 1400 yıldır hemen hemen Irak'ta biz Türk ve Türkmen varlığını biliyoruz. Yine Türkiye ile Irak'ın ilişkileri çok iç içe, sınır komşumuz ve biz her zaman Türkiye olarak Irak'ın barış ve istikrarından, toprak bütünlüğünden yana ola geldik. Şüphesiz Türkiye'nin bu politikasının en önemli bileşenlerinden bir tanesi de Irak'taki Türkmen varlığı. Irak'ta Türkmenler İran toprak bütünlüğünün, istikrarının, barışının ve huzurunun şüphesiz çok önemli bir faktörü, çok önemli bir paydaşı. Bu anlamda hak ettikleri huzur ve istikrarı Irak Türkmenleri maalesef uzun yıllardır bulabilmiş değil. Hala bir mücadele yürütülüyor ve biz de kendi faaliyet alanımızda bu mücadeleye katkı sağlamaya çalışıyoruz. Türkiye bu mücadelede sonuna kadar Irak'ta Türkmenlerin yanında. Burada paydaş kurumlarımızın temsilcileri var. Türkiye Maarif Vakfı, TİKA'mızın çok önemli çalışmaları var. Yine Yunus Emre Enstitüsü'nün Türkçe çalışmaları, bizlerin Yurtdışı Türkler Akraba Topluluklar Başkanlığı olarak gerek burslar cihetinde, gerek Türkçe eğitimiyle alakalı, gerek oradaki mezun derneğimizle beraber yine bu sene farklı alanlara girmeye gayret gösteriyoruz. İnşallah bir Hüseyniye kurulumu gibi. Irak'ta bizler Türkmenlerin tüm unsurlarını bir araya toplayacak ve Türkmen kimliğini güçlendirecek çalışmaları da yapmaya gayret ediyoruz. Türkiye burslarına başvurular Irak'tan artarak devam ediyor. Biz de her sene daha fazla sayıda hem Irak vatandaşını hem de Türkmen kardeşimizi burslandırmaya gayret ediyoruz.
Konuşmamın başında kıymetli Hazirun ifade etmeye çalıştığım gibi 20. yüzyılın farklı dönemlerinde Irak Türkmenleri katliamlara maruz bırakıldı. 1924 Kerkük katliamı, 1946 Gavurdağı katliamı, Gavurbağı katliamı, 14 Temmuz 1959 yine Kerkük katliamı ve 16 Ocak 1980 Türkmen liderlerinin şehit edilmesi ve bugün andığımız 28 Mart 1991 Altunköprü katliamı. Tabii bu katliamların hepsinden mutlaka çıkarılacak dersler var ama en önemli ders de birlik ve beraberliğimizin tesis edilmesi. Her zaman, her şartta ve ahvalde birbirimizi korumamız, kollamamız, kardeşlik hukukumuz içerisinde birbirimizin hakkını, hukukunu sonuna kadar savunmamız. Tabii Türkiye'nin son yıllarda uluslararası siyasette bir pozisyonu var. Bunu hepimiz biliyoruz. Bunu retorik olarak tekrar edecek değilim. Ama samimiyetle şunu söylemek istiyorum. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı görevine geldiğimden ve Türk dünyasının farklı noktalarına, yine akraba topluluklarımızın yaşadığı farklı bölgelere ziyaretler düzenlediğimde şunu çok net bir şekilde görüyorum. Türkiye Türkiye'den büyüktür diye bir söz var. Hakikaten içi çok dolu bir söz. Ve yüzünü adeta güneşe dönmüş ay çiçeklerimiz misali dünyanın farklı yerlerinde Türkiye'yi yüzünü dönen, gözünü dönen topluluklar var. Bu büyük bir sorumluluk. Hakikaten büyük bir görev. Bazen bunun altında ve bazen değil çoğu zaman aslında bu ağır sorumluluğun altında ezilmemiz ve bize yüklenen bu sorumluluğun altından nasıl kalkacağız hissiyatını her zaman yaşamamız lazım. Tabii birazdan bu katliama maruz bırakılmış şehitlerimizin yakınları zaten olayı anlatacaklar. Ben burada konuşma notlarımda bu acı olaya ilişkin bazı anekdotlar var. Bunlara çok girmeyeceğim. Batı Trakya'da, Kırım'da, Ahıska'da, bugün Çuvaşistan'dan, Yakutistan'dan, Özbekistan'ın Semerkant'ından, Buhara'sından, Moldova Gagavuzya'dan, yine memleketim olan Batı Trakya'dan Sofya'ya, Filibe'ye, Balkanlara, Türklerin yaşadığı her yere biz Türkiye'nin huzur ve barış elini uzatmaya gayret ediyoruz. Bu bağlamda da kıymetli Hazirun, inşallah 2020 yılında Irak'a yönelik projelerimizi hızlı bir şekilde arttırmayı planlıyoruz. Irak'ta Türkçe Eğitim Çalıştayı, Türkçe Eğitim ve Öğretmen Gelişim Programı, Türkmeneli Somut Olmayan Kültürel Miras Projesi, Irak Türk'ü önemli şahsiyetlerin belgesel kitap çalışmasının yapılması, Türkiye burslusu Iraklı öğrencilerimize kültürel ve seminer eğitimleri, yine Irak Türk aşiretlerinin Türkiye'ye getirilmesi, oradaki kanaat önderlerimizle ilişkilerimizin geliştirilmesi gibi birçok farklı alanlarda faaliyetlerimize devam edeceğiz. Rabbim bu acıları bizlere bir kez daha yaşatmasın. İnşallah birlik ve beraberliğimiz daim olsun. Az evvelki türkünün sözleri çok manidardı. Ah Kerkük, yaman Kerkük, mum gibi solan Kerkük, ölseydim, görmeseydim seni bu halde Kerkük. Kerkük Türk yurdudur, Türk vatanıdır, Türk vatanı olmaya da devam edecektir. Bizlerin bu iddiası bir diğerini bir ötekini dışlayan bir iddia kesinlikle değildir. Barış ve huzur içerisinde Türkler ve Türkmenler bulundukları her yerde diğer unsurlarla beraber yaşamak konusunda bugüne kadar ne kadar azimli ve kararlı olduklarını sabit tecrübelerle göstermiştir. Bulunduğumuz her yerde huzurun, barışın ve istikrarın sembolü olmaya devam edeceğiz. Rabbim şehitlerimize rahmet eylesin. Geride kalanlara sabır eylesin. İnşallah bu programları YTB olarak önümüzdeki süreçte artan bir şekilde devam ettireceğiz. Tabii programımızı beraber icra ettiğimiz ve hakikaten Irak'ta çok önemli bir görev ifa eden Irak Türkmeneli Cephesi'ne de çok teşekkür ediyorum. Irak Türkmen Cephesi bizim için faaliyetlerimizde en önemli partnerlerimizden şüphesiz bir tanesi. Bu anlamda bu programı da onlarla birlikte gerçekleştiriyoruz. Yine bu programa iştirak eden kıymetli hocalarımıza, tarihçi hocalarımıza teşekkür ediyorum. Vakitlerinden ayırdılar ve birazdan burada bizde olacaklar. Yine Şerif ablamız ve bu katliamda hayatını kaybeden kişilerin yakınları da aramızda. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Vakitlerini ayırıp buraya gelen, Türk dünyasına katkıda bulunan sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileri, başkanlarımız, düşünce kuruluşlarımızdan gelen kıymetli hocalarımız, kamu kurumlarından gelen değerli katılımcılar, sizlere de çok teşekkür ediyorum. Rabbim birliğimizi daim etsin diyorum. Programımız hayırlara vesile olsun diyorum. Tüm şehitlerimizin ruhuna inşallah El Fatiha.